Arkadaşlar o gün birazcık canım sıkkın. Çok kötü bir şey oldu. Dördüncü bölümü çekmiştik. Ben onu yanlışlıkla sildim. Arkadaşlar yemin ederim bakın ben o ahırı hayatta kalmada yaptım. 7. bölümde. Abi ya. Arkadaşlar yemin ederim bana güvenin, ben size yalan söylemem, onu yaptım ama atamayacağız. Onun için kusura bakmayın. Yani çekemeyeceğiz. Dördüncü bölümümüz yok. Ondan 5'e geçiyoruz sadece. Ama sıkıntı yok. Moralimizi bozmayacağız. Yani direkt 5'e atacağım yani. Ahır yaptım ama cidden yaptım. Bir bölümü sadece gösteremedim. Onu da kayıt dışında yapmış gibi gözükeceğiz. Bu kötü haberi size de bildireyim dedim. Görüşürüz.